Mantı! Hem de beceriksiz avrat işi olandan. İnternette gördüm. Biz hani böyle böyle şey yapıyoruz ya. Ondan değil, daha kolay bir yolunu gördüm. Onu yapacağız. Bacım, hamurlarımı açtım. Nasıl yaptığımı göstereceğim. Siz de izleyin kız. Bu boyda açtım. Zaten daha büyüğünü açamıyorum ha. Yanlış anlamayın. <laughs> Kıymam da hazır. Böyle yayıyor. Abla öyle yapıyordu vallahi. Ben ondan gördüm. Lahmacunmuşçasına böyle yayıyoruz hamurumuzun üstüne. Görüyorsunuz. Sonra diğer hamurumuzu alıyoruz. Şöyle bacımlar üstüne yerleştiriyoruz. Güzelce bastırıyoruz. Kenarlar yapışsın. Hatta sadece kenarlar değil, komple kendi yapışsın. Şöyle. İyice bastırdık. Şimdi böyle minik minik, ince ince, işte birer santim mi dersiniz artık. Şöyle kesiyoruz. Yani deniyoruz en azından kesmeyi. Etler izin verirse kıymalar. Gel bacım, bunlar ne kadar lezzetli ama uğraştırıcı yemekler ya. Boyuna bitti bacım. Hadi enine. Beceriksiz avrat işimiz hazır. Geri kalan her şey aynı. Haşlayacağız. Yoğurt, tereyağı.
Eyvah eyvah.
Çok omelli oldu be.
Vallahi oldu.
Arkaya da eşime ayırdım. Şurada görüyor musunuz? Anca yeter ona, borcam çünkü. <laughs> O zaman ben tadına bakıyorum. Hadi bakalım. Gayet güzel, aynı mantı tadı.
Beceriksiz avrat işi mi?
Hey, Adana'da öyle derler. Afiyet olsun kızlar. Öyle saatlerce kare şeklinde aç, içine tek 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 kıyma doldur. Ondan sonra onu bük. Gerek yok. Ser hamuru, ser kıymayı, bir kat daha hamur, kes, haşla, bitti.
Senin kocan nereli?
Kayseri.
Konu